Evet, merhaba arkadaşlar. Sizlere biliyorsunuz geçen hafta bir ödev verdim veri analizi ile alakalı. Bu ödevin soru çözümlerini yapacağım şimdi. Geçen hafta Perşembe günü verdim. Şimdi başlayalım. Elinizde testler ya da bana gönderdiğiniz ödevler duruyorsa, testin cevapları duruyorsa sizler de benimle birlikte kontrolünü sağlayın. Nerede hata yaptığınızı da lütfen görün ve hani gerekirse bana söyleyin, hocam ben burada hata yaptım. Anlamadığınız yer varsa hocam ben burayı anlamadım diye lütfen benimle paylaşın. Başlıyorum birinci sorudan. Ben hepsini zaten tek tek yazdım. Birinci soruda Ayberk yeni aldığı romanı 20, 30, 50, 40 ve 30 sayfa okuyarak 5 günde bitiriyor. Ortalama kaç sayfa okumuştur? Ortalamayı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Hepsini topluyordum. 20, 30, 50, 40 ve 30. Bunları toplayıp toplam veri sayısına bölüyordum. 2, 3, 4, 5. 5'e bölmem gerekiyor. Topluyorum. 30, 20 daha 50, 50 daha 100, 140, 170. 170 sayısını 5'e bölüyorum. Bölelim gerekirse burada. 3 kere 5, 15 çıkarttım. 2, 0 indirdim. 20'de 5, 4 kere var. O zaman ortalamamız neymiş arkadaşlar? 34'müş. Yani cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuza bakalım. Soruda bana demiş ki aritmetik ortalaması 16 olan 4 sayının toplamı kaçtır? Aritmetik ortalama dediğimiz sayıların toplamı bölü veri sayısı. Kaç tane sayı? 4 tane. Ortalamamız neymiş? 16'ymış, doğru mu? Sayıların toplamını soruyor. Bunu bulabilmek için ne yapıyorduk? Hangi sayıyı 4'e bölersem 16 eder? 16 sayısıyla 4'ü çarpmam gerekiyor. Bu da 64 sayısını bana verecektir. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü soru. Açıklığı 8 olan veri grubunun en küçük değeri 13 ise en büyüğü kaçtır? Açıklık dediğimiz şey en büyük veriden en küçüğünü çıkartıyorduk, değil mi? En büyüğünü bilmiyorum. Soru işareti. En küçüğünü biliyorum 13. Soru işaretinden 13'ü çıkarttığımda 8 kalacakmış. Hangi sayıdan 13'ü çıkartırsam 8 kalır? Bunu bulabilmek için ne yapmam lazım? 13 ile 8'i toplamam gerekiyor. O zaman en büyük verimiz 21 olarak bulunur. Cevap B şıkkı.
Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda demiş ki sayılarının, bize sayılar vermiş, açıklığı kaçtır? En büyükten en küçüğünü çıkarmam gerekiyor. En büyük 16, en küçük 2. 16'dan 2'yi çıkarttım. 14 sayısı bana açıklığı verecektir. Cevap C şıkkı. Beşinci soru. Bir diş hekimine 6 gün boyunca gelen hasta sayısı sırasıyla 8, 11, 10, 6, 14 ve 20'dir. Buna göre veri grubunun açıklığı nedir? Yine en büyükten yani 20'den en küçüğünü çıkarmam gerekiyor. 6'yı çıkaracağım. 20'den 6 çıktı. 14 açıklığı yine vermiş oldu. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Altıncı soruya bakalım. 5 kardeşin yaş ortalaması 16'dır. Öncelikle bu 5 kardeşin yaşları toplamını bulalım. Toplamlarını bilmiyorum. Toplam bölü 5 kardeş olduğunu biliyorum. 5'e böldüm. Ortalaması 16'ymış. Toplamlarını bulabilmek için 16 ile 5'i çarpmamız gerekiyordu. 16 çarpı 5 80. Peki. Demiş ki büyük kardeş gidince ortalama 14 oluyor. Şimdi 80 sayısından yani toplamlarından büyük kardeş olan yıldız gitmiş. 5 kardeşten kaç kardeş kaldı? 4 kardeş kaldı. Ortalamamız ne oluyor? 14 oluyor. Büyük kardeş kaç yaşındadır? Yani yıldızı soruyor. Öncelikle yukarıyı bulmak için ne yapmam lazım dedim. 14 ile 4'ü çarpmamız gerekiyor. Çarptık 56 değil mi? Şimdi 80 sayısından yıldızı çıkarttığımızda bana 56'yı verecekmiş. 80'den neyi çıkarırsam 56 eder? 80 sayısından 56'yı çıkartarak bunu buluruz. O da 24'tür. Büyük kardeşin yaşıdır. Bu da C şıkkı. Yedinci soru. <clears throat> 9 sayının aritmetik ortalaması 7'dir. Arkadaşlar yine toplamlarını bilmiyorum. 9'a bölüyorum. Neyi veriyor? 7'yi veriyor. Toplamları nedir o zaman? 7 ile 9'u çarparak bulabilirim değil mi? 7 kere 9 63. Toplamları 63'müş. Bu sayılara hangi sayı eklenirse hangi sayı? 63 sayısına bir sayı eklenmiş. Yıldız dedim yine. Yeni ortalama 8 olur. Şimdi toplam 9 sayıydı. Bir sayı daha eklendi. Toplam 10 sayı oldu.
Ortalamamız ne olacak? 8 olacak. Az önce yaptığımızın aynısını yukarıyı bulabilmek için 8 sayısıyla 10 sayısını ne yapmam gerekiyor? Çarpmam gerekiyor. 10 çarpı 8 80. 63 artı yıldız 80'e eşitmiş. 63 ile neyi toplarsam 80 eder? Bunu bulabilmek için 80'den 63 çıkartırım. Bu da 17 olarak bulunur. Yani cevabımız B şıkkı. 8. soru. Elif ilk 3 sınavından sırasıyla 60, 80 ve 65 almıştır. Toplamda 4 sınava giriyor. Elif'in ortalaması, sınavlarının ortalaması 72 ise son sınavının notu kaçtır? Öncelikle arkadaşlar 60, 80 ve 65'i toplayalım bir. Sonra yine yıldız olsun. 4. sınavın notunu da toplamam gerekiyor. Bölü kaç sınav var? 4 sınav var. 4'e bölünmesi gerekiyor. Ortalaması nedir demiş? 72'dir demiş. Yukarıyı bulabilmek için ne yapmam lazım? Önce şurayı bir sade hale getirelim. Toplayalım. 60, 80 daha, 140, 65 daha, 205. 205 sayısı ile yıldızı toplamışım. 4'e bölmüşüm. 72 elde etmişim. Yukarıdaki sayıyı bulabilmemiz için 72 ile 4'ü çarpmamız gerekmiyor muydu? Az önce söylemiştim. Hangi sayıyı 4'e bölersem 72 eder? Bunu bulabilmemiz için 72 ile 4'ü çarpmamız gerekiyor. Bu da 288. Peki 205 sayısına ben ne eklersem 288 sayısını bulurum. Nasıl bulacağım? 288'den 205'i çıkarmamız gerekiyor. Çıkardık. 83 sayısı olarak bulunmuş oldu. Burada cevabımız A şıkkı arkadaşlar. 9. soru. 5 kişilik grupta 3 erkeğin yaş ortalaması 32'dir. Şimdi öncelikle bu 3 erkeğin yaşları toplamını bulalım. Nasıl bulacağım? Erkeklerin yaşları toplamı bölü 3 erkek 3'e bölünmüş. Ne bulmuşuz? 32.
32 ile 3'ü ne yapmamız lazım toplamı bulmak için? Erkeklerin toplamını bulmamız için 32 ile 3'ü çarpmamız gerekiyor. Bu da 96. Şimdi kadınların yaşları toplamına bakacağım. Kadınların toplamı bölü kaç tane kadın diyor? 2 kadın. 2'ye böldüm. Ortalaması neymiş? 22. Yukarıyı bulabilmek için 22 ile 2'yi çarpmamız gerekiyor. Kadınların toplamı, yaşları toplamı 22 ile 2'yi çarptık. 44 etti. Şimdi 5 kişinin yaş ortalaması. 3 erkeğin yaşları toplamı 96. 2 kadının yaşları toplamı 44 ise hepsinin toplamını neye böleceğim? 5 kişi oldukları için 5'e böleceğim. Bunu neden yapıyorum? Ortalamayı bulabilmek için arkadaşlar. 96 ile 44'ü topladım. 140 elde ettim. 140 sayısını 5'e böldüm. 28. Bu da D şıkkı. Evet, 10. soru. Basketbol takımında ilk 5'in yaş ortalaması 21. Hemen yapalım. İlk 5'in toplamını bulalım önce. İlk 5'in toplamı bölü kaç tane kişi var? 5 kişi. Ortalaması neymiş? 21. O halde 21 ile 5'i ne yapmamız lazım? Çarpmamız gerekiyor. 21 çarpı 5 105. Sonraki yedek olarak çıkan 7 kişinin toplamı. 7 kişinin toplamı bölü 7 neye eşit? 18'e. Yani 18'de 7'yi çarpmamız gerekmiyor mu? Evet. 126. Tüm takımın yaşları toplamını soruyor, ortalamasını soruyor. Nasıl bulacağız arkadaşlar? İlk 5'in toplamıyla 7 kişinin toplamını bu şekilde toplayacağız. Toplam ne yapıyor? 231 yapıyor. Kaç kişi var? Burada 5 kişi vardı. Burada 7 kişi vardı. Tüm takım kaç kişi? 12 kişi. Ama cevaplarda bu şekilde yok. Ne yapmam gerekiyor? Bölelim. 231 sayısını 12'ye bölelim. 23'te 12 bir kere var. 12 çıkardım. 11'de 12 yok. 111'de 12 9 kere var. 108 çıkardım. 3 0. 3'te 12 yok. Buraya virgül atarım. Ne yaparım sonra? Şuraya da 0 atarım değil mi? 30'da 12 kaç kere var? 2 kere var. 24. 6 kaldı burada. Gözüküyor mu bilmiyorum ama.
6 kaldı. 6'da 12 yok, 0 koydum. 60'ta 12 kaç kere var? 5 kere var. 5 kere 12 60. O zaman cevabımız 19 tam %25. 10. sorumuzun cevabı C şıkkı. Evet, 11. Sorumuza bakalım. 10 kişinin yaş ortalaması 38'dir demiş. Kişilerin toplamını, kişilerin yaşları toplamı bilinmiyor. Kaç kişiler? 10 kişiler 10'a bölünüyor. Ortalaması ne? 38. Kişilerin yaşların toplamını bulabilmek için 38 sayısıyla 10'u çarpmamız gerekiyor. 380. 380 sayısına ne eklenirse, hangi yaş eklenirse ortalama değişmez. Ortalamamız neydi? 38'di. Az önce 10 kişiydi. Bir kişi geldiği zaman ne olacak? 11 kişi olacak. Ne yapmamız lazım yukarıdakini bulabilmek için, yukarıdaki sayıyı bulabilmek için? 38 ile 11 sayısını çarpmamız gerekiyor. Hemen çarpalım. 418. 380 ile neyi toplarsam 418 elde ederim. Bunu bulmam gerekiyor. Bakın 380'e yıldız eklenmiş. 418 bulunmuş. O zaman 418'den 380'i çıkarmamız gerekiyor. Bu da 38 yani B şıkkı. Evet, diğer soruya bakalım. Demiş ki 3 sayının ortalaması 35'tir. Hemen toplamlarını bulalım bu 3 sayının. Toplamları bölü 3 sayı olduğu için 3'e bölünür. Ortalaması ne? 35. Toplamlarını bulabilmek için 35 ile 3'ü çarpmamız gerekiyor. Çarpınca 105 elde ettim. Bu sayılara 55 eklenirse, yani 105 sayısına 55 sayısı eklenecek. Toplam sayım 3 iken bir sayı eklendiği için 4 olacak. 105 ile 55'in toplamı 160. 160 sayısını 4'e bölersem 16'da 4, 4 kere var. 0'ı da koyduk. Yeni ortalamamız ne oldu arkadaşlar? 40 oldu. Bu da D şıkkını bize vermiş oldu.
Evet, 13. soru. Yaşları 4, 12 ve 20 olan 3 kişinin yanına 18 yaşında biri gelirse ortalama nasıl değişir? İlk baştaki ortalamamızı bulalım. 4, 12 ve 20 iken 3 tane olduğu için 3'e bölerim. Ortalamasını bu şekilde bulabiliriz değil mi? Toplamları 4, 12 daha 16, 20 daha 36. 36 bölü 3 12. Normalde ortalamamız 12'ymiş. Ama diyor ki 18 yaşında biri gelirse ne olur? 4, 12, 20 ve 18 geldi. Toplam kişi 4, 3'tü, 4 oldu. Toplamların oldu 36'ya 18 ekledik. Kaç olur arkadaşlar? 54 olur. 54 sayısını 4'e bölelim. Tam bölünmüyor. 5'te 4 bir kere var. 14'te 4 3 kere var. 2'de 4 yok, virgül koydum. Ne yapıyorum? Buraya 0 koyuyorum. 20'de 4 5 kere var. 13 tam 10'da 5. 12 13 oldu. 13,5 oldu. Ortalamamız ne oldu arkadaşlar? Arttı. Ortalama artıyorsa cevabımız burada ne olacak? C şıkkı olacak. Evet, 14. sorumuza bakalım. Yaşlarının ortalaması 14 olan 6 kişilik gruptan. Önce hemen bir toplamlarını bulalım yine değil mi? Yaşları toplamı bölü 6 kişiydi. Bölü 6. Ortalama 14'tü. Toplamlarını bulabilmem için 14 sayısı ile 6 sayısını çarpmamız gerekiyor. Çarpıyorum. 84. Evet. Demiş ki ortalaması 12 olan 2 kişi ayrılırsa. Şimdi normalde 84 hepsinin toplamı. Ortalaması 12 olan 2 kişinin yaşları toplamı kaç acaba? Nasıl bulacağım yine? 2 kişinin yaşları toplamı bölü 2 kişi oldukları için 2'ye böldüm. Ortalaması 12. 12 ile 2'yi çarpacağım. 24. 84 toplamı 84 olan bir gruptan toplamı 24 olan 2 kişi ayrılıyor. Yani hepsinin toplamı artık 84 eksi 24'ten 60 oluyor. Kaç kişi var? İlk başta 6 kişi vardı. 2 kişi ayrıldı. Kaç kişi kaldı arkadaşlar? 4 kişi kaldı. O zaman 60 sayısını 4'e bölüyorum. 15 yeni ortalamam olmuş oldu. Bu da cevabımız D şıkkı. 15. soru. A ve B sayılarının toplamı 40'tır. Ortalama A, B 20 sayılarının ortalaması kaçtır? Nasıl bulacaktık? A'yı, B'yi ve 20'yi toplayıp 3 sayı var, 3'e bölecektik. A ile B'nin toplamı zaten 40 demiş. Yani şuraya 40 yazacağım. Yanında bir de 20 var. Ve 3'e böleceğim. 40 ile 20'nin toplamı 60. 3'e böldüm. 20. Yani A şıkkı. Son soru arkadaşlar, 16. sorumuz. 7 sayının ortalaması 26'dır. Şimdi öncelikle sayıların toplamını bir bulalım. Toplamları bölü 7 26'ymış. 26 ile 7'yi çarpmamız gerekiyor değil mi? Çarptım. 7 kere 6 42. Elde var 4. 7 kere 2 14. 4 daha 18. 182. Bu sayılara 12 ekleniyor. Yani 182'ye 12 ekleniyor. Ekleyelim. 194. Sonra da bir sayı çıkarılıyor. Yani 194'ten bir sayı çıkmış. Yıldız olsun. Ortalama da 13 olmuş. Neye bölünmüş peki? 7 sayıydı. Bir sayı eklendi, 8 sayı oldu. Sonra bir sayı da geri çıkardım. Kaç sayı kaldı? 7 sayı kaldı. O zaman 7'ye bölmem gerekiyor. Yukarıyı bulabilmem için 13 ile 7'yi çarpmam gerekmiyor mu? Evet. 13 ile 7'yi çarptım. 91. 194 sayısından neyi çıkartırsam 91'i bulurum. Bunu nasıl bulacağım arkadaşlar? 194'ten 91'i çıkarmam gerekiyor. Bu da 103 olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı. Arkadaşlar ödeviniz kitaplarımızdaki hazırım ve başlıyorum. Başlıyorum ve hazırım. Kitaplarındaki veri analizi testleri bitecek. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ödevlerinizi lütfen yapın. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.